Dixie'nin çatıya benden önce atlayacak daha baba yiğit. Aa, gördüm onu. Bir dakika, bir dakika, sakin ol.
Oğlum sakin olun lan. Ağzınızı yırtarım lan.
Yılan ya.
Olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadık abimizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bağcılar da korsan alıp götür bizim varsa.